Galaya gitmişler. Zeytin Ağacı'nın ikinci sezonunu çekmişler. Orada da basın toplantısında biliyorsunuz. Şimdi bu eskiden basın toplantısı yoktu.
Eskiden tanıyordu.
Beyaz vardı. Beyaza giderdin yani. Beyaz Şov'a. Hep beraber böyle dizilirsin. Oyuncular gel bakalım. Yeni filmin oyuncuları. Ne yaptınız? Ay çok eğlendik. Sette çok eğlendik. Sette çok iyi geçti. Yani ne eğlendin? Eğlence meğlence yok. Herkes birbirinin dedikodusunu yapıyor. Saatlerce bekliyorsun. Orada kuaförle şeyi öbür oyuncunun arkasından atıyorsun. Öbürü neyse. Bunlar hiç olmaz. Hep çok eğlenirler. Bu setler çok eğlenir. Adamlar dram çekiyorlar, çok eğleniyorlar. Korku filmi çekiyorlar, çok eğleniyorlar. Ya niye eğleniyorsunuz? İşinizi yapın. Yok çok eğlendik biz. Çok. Burada da Seda Hanım bir açıklama yapıyor. Diyor ki biz daha önceden tanıyorduk diyor. Tuğba Hanım da araya giriyor.
Az da olsa eskiden tanıyordu ama gerçek anlamda tanışınca
Diyor ki yok tanımıyorduk diyor.
Az da olsa ben seni tanımıyordum, Boncuğu da tanımıyordum.
evet ama
Sen de Boncuğu tanımıyordun, sen de beni tanımıyordun.
Gerçekçi bir bakış açısı görüyorum. Ama şunu söyleyebilirim. Tuğba Hanım pek Seda Hanım'dan haz etmiyor. <laughs>